Arkadaşlar, Minecraft'ın 3. bölümünden hepinize merhabalar. Ve Nether portalı bulduk. Çok güzel. Öbür bölümü izleyenler bilir. Aynı kaldığımız yerdeyiz. Bu portal hiçbir şekilde videoya gözükmedi. Ben de videoda hiçbir yer kırpmadım. Yani bu portalı görmedim arkadaşlar. O yüzden bu portal bizim için çok büyük bir şans oldu. <coughs> Ve altın bloğunu alabilir çünkü Iron Golem kesmiştik. 3 demir külçemiz var. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Kırılmazlık 3 altın çapa. Bir demir külçesi, yani bu 9 tane işte bir demir külçesi oluyor. Ve koruma bir göğüslük. <coughs> Çok güzel. Bunu saklayacağım. Nether'a giderken giyilebilir. Belki. Ve bir çakmak çok güzel. Şimdi crafting table'ımızı buraya koyuyoruz. Ardından çubuk ve bir demir kazma. Çok güzel. Sonra şuradan bir demir külçemizi de yapalım. Ve altın bloğumuzu kazalım. Altın elma yapabiliriz. Bir adet ama şimdilik dursun. Sandık almaya gerek yok. 8 oldu sonuçta. Mağaralara gitmeyi düşünüyorum. Yemeklerimi pişirelim hemen. Yemekleri pişirip bir de bir tabi şapka yapıp deriden. Pardon, yanlış. Crafting table koymuş. Hemen buraya etlerimizi koyalım. Önce inek etlerimiz pişsin. Bu şekilde mağaraya girmeyi düşünüyorum. İlk iki bölüm Minecraft'ın çok sade geçti. O yüzden artık bir aksiyon, bir mağara bölümü bu olacak. Hemen kazmamızın yerini değiştirelim. Etrafta şurada inekler vardı herhalde. Bu inekleri öldürebiliriz. Ama onun yavrusu var. Onu öldürmeyeceğim. Ha, yumurta geldi. Bakalım tavuk. Yavrun olacak mı? Hayır. Üzgünüz tavuk. Peki arkadaşlar, bize bir soru. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Hadi bakalım bunu yorumlarda tartışın.
Bakın, evet, sandık boş tabii ki de. Fırınımızın sesi de buraya nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Ve evet. Bunu yiyeyim çünkü acıkmışım. <coughs> Birinci bölümde söyledim. Birinci bölümü izlemeyenler izleyebilir ama şimdi de söyleyeyim. Birazcık hastayım. Yaz gribine yakalandım. O yüzden kelimeleri bazen şaşırıyorum. Ve öksürük falan. O yüzden tekrardan çok özür diliyorum. Bu arada bir obsidiyenimiz olsaydı ne de portalını tamamlayamazdık. Çünkü ağlayan obsidiyen var. İki obsidiyenimiz olsa tamamlardık. Nether'a gidebilirdik. Ama kurulmayacağım bir yer içinde Nether'a gitmek bence mantıksız. Evet. Bu arada yemeğimiz pişerken biz başka inekler arayalım. Çünkü o ineğin yavrusu var. Başka inekler arayıp iki deri lazım inekler. Buradan size sesleniyorum. Sadece iki deri lazım. İki deri verin. Kurtulun. Ben çok meraklısı değilim yani. İnek öldüreyim ondan sonra yemeğim varken bir sürü inek etim olsun demiyorum. Bakın yok abicim, inek yok ya. Gerçekten inek yok ya. Koskoca dünyada inek yok arkadaş. Düzlük ova biyomundayım. İnek doğmuyor. Ben ne yapayım? Bu arada ben düzlük ova diyorum ama biyom ne diye geçiyor? Ha. Şimdi biyom, biyom, ha biyom. Minecraft Plains. Ova. Düzlük ova. Bu kadar. Denize açılmayı aslında düşündüm ama denize açılınca hele ki 12 çankla bir yere gidemiyorsunuz. O yüzden mağaraya girmek, aksiyon yaşamak daha mantıklı geldi ve ben neredeyim? Benim fırınım nerede? Abi alt tarafa bir dağa çıktım. Fırın nerede olabilir? Ha işte buradaymış. <coughs> Evet. Hala pişmemiş. Bir de bu hızlı versiyonu arkadaşlar, düşünün. Bir de bu hızlı versiyon. İnek de yok. Ben o ineği bulacağım aga. Ben o iki deriyi bulacağım. Full set gireceğim madene. Deri bile olsa full set gireceğim. Orada bir delik vardı ama orası büyük ihtimal bir yere çıkmıyor. Buradan madene girebiliriz. Burası çok güzel bir yer. Tabii meşale de yapmamız gerekecek. Onun için odun gerekecek. Odun kazalım. Evet.
Ve inek bulduk. Çok güzel. Hadi iki deri ver. İki deri. Deri vermedi. Tövbe tövbe, bu ne ya? Haç var burada. Arkadaşlar ne oluyor bak Minecraft'ta? Neyse. Kaz bunu kaz. Kaz, senin toprağını da istemiyorum, git. Oğlum bir deri ne lan? Bir deri ne lan? Ver lan, ver lan. Deri ver. Ha, tamam, teşekkürler. Evet, kömür de var. Kömür alırız. Maden girmeden önce. <coughs> Hemen fırınımızın oraya gidelim. Uyuyalım. Fırın mı? Fırın burada. Bu etimiz de pişsin. Hemen uyuyalım arkadaşlar. <coughs> Hemen etlerimizi de koyalım. Koyun etlerimizi. Bunu çevirelim. 24 oldu. Onu da buradan 34. İstanbul'a buradan selamlar. Bu şekilde kalkan yapalım. Bu şekilde demirimiz varken bir kalkan. Çok güzel. Ardından şapka. Çok güzel. Az da olsa bizi koruyan bir set yaptık. Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? Bu bölüm güya madene gidecektik. Ama video kaydı 8 dakika oldu. Sizin uzun videomu, kısa videomu istediğinizi bilmediğim için bu video 10 dakika olana kadar bu yemekler pişsin. Madene gidebilirsek bu videoda gideriz. Gidemezsek ben video dışında bu etleri pişiririm. Minecraft'ın 4. bölümüne etler pişmiş madenine girecek bir şekilde başlarız. <coughs> Bence öyle yapayım, yoksa videolar eriyip gidecek yani. O olmayacak böyle. Şimdi uzun video yaparım. Ama uzun video mu istiyorsunuz, kısa video mu istiyorsunuz bilmiyorum. O yüzden sıkıntı oluyor. O yüzden neyse, bu köye gitme sürecinden sonra falan işte sizin bu videolarınızı okuyup ona göre bir yol alırız.
Yemekler de pişti zaten. Ama video kaydı 9 dakika 20 saniye oldu. 10 dakika olana kadar bekleyeceğim. Evet. Şimdi gidip kömürleri kazalım. Bu bölüm maden yetişmeyecek çünkü 9 dakika 45 saniye oldu. Hatta şu an 46 oldu. Yani şuradaki kömürleri de kazalım. Bu videodan bu kadarlıktı arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.